Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla bitirmeyi bizlere nasip eyle. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz sekizinci dersimizdir. Derse başlamadan önce hadis-i şerifi sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde mealen şöyle buyurmaktadır. Bir defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan Allah'ın ehli olanlar vardır buyurdular. Sahabe-i kiram onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar Kur'an ehli kimselerdir. Onlar Allah'ın ehli ve onun has kullarıdır buyurdular. İbn-i Mace sünnet kısmından hadis-i şerif on altıncı nüshasından geçmektedir. Dersimize başlıyoruz değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz ötre. Ötre ince harfleri U, se, U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle okutur. Ruzika, Ruzika, Vulide, Kutibe, Üzine, Cu'ile, Zükira, Ümira, Uhize, Gufira, Duribe, Hulika, Suile, Yesifu, Yerisu, Yehebu, Yelidu, Humile, Rufi'e, Cümi'e, Vudi'e, F, huve, meselu, amelu, samedu, rusulu, sulusu, kutubu, unuku. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz de bu kadar. İnşallah Allah hayırlı, Allah hayırlı, güzel zihin açıklığı bizlere nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.